Erdem Atay yazdı. Akşener'in hamlesinin 3 sonucu. Meral Akşener'in önce masayı çok ağır ifadelerle terk edip sonrasında masaya oturmasının birçok sonucu oldu. Hepsini tek tek sıralayacağım. Ama şunu gördük ki Türkiye'de siyasetçilerde karakter sorunu var. Bugün kime Türkiye'deki siyasetçilere güveniyor musunuz sorusunu sorsanız size hayır yanıtını verecektir. Seçim yine her zamanki gibi milletin içine sinerek oy vereceği bir seçim olmayacak. Çünkü bu halk siyasetçilere güvenmiyor. Değerli bir büyüğüme sordum. Neden hep açığı olanlar siyasette diye. Yanıt çok netti. Açığı olduğu için siyasetteler. Evet, durum tam da bu. Birileri her şeyi not ediyor ve siyasetçilerin yaptığı hata ve yanlışları kaydediyor. İşte tam burada sistem işlemeye başlıyor. Açığı olan kişilere istediğini yaptırmaktan kolay ne olabilir? Görmedik mi? Yıllarca Tayyip Erdoğan Türkiye'yi böyle yönetmedi mi? Kimlerin açığı varsa onların dosyasını çekmecede tuttu ve onlara makam vererek istediğini yaptırdı. Paralar kazanmasının önünü de açtı. Yetmedi, bu günahkarlara daha fazla günaha girmesi için alan bile açtı. Ve o yeni günahlar da yeniden zaten kabarık olan dosyaya eklendi. Böylece kontrol daha fazla Erdoğan'a geçmiş oldu. Hani hep liyakat niye yok diyoruz ya, işte bundan. Açığı olmayan bir kişi bağımlı olmaz. Hele ki ülkesini seviyorsa, ülkesinin çıkarına olmayacak bir kararı da imzalamaz. İşte eski FETÖ'cüler. Erdoğan onların hepsini yanına almadı mı? Bizler de sürekli sormuyor muyuz? Yahu bu adam FETÖ'cü, ne işi var bu kurumun başında diye. İşte onlar FETÖ'cü olduğu için o kurumların başında. Ya da yine soruyoruz. Yahu bu adam yolsuzluk yapmadı mı? Neden üst düzey bir bürokrat yapıldı diye. İşte Erdoğan onları bilerek bürokrat yaptı. Kontrol edebilmek, istediği her şeyi onlara rahatça yaptırabilmek için. Ankara'da bazı yargı kararlarına şaşıranlar birbirine danışıyor. Hakim neden bu kararı verdi diye soruyor. Cevap açık. Sıkıyorsa öyle karar vermesin. Çünkü o hakimin şu açığı var. Bugün Türkiye'de ülkeyi yönetmeye hazır olan kimse liyakatı öne çıkarmaz. Kontrol edebileceği insanları yanında tutar ve dediklerini yaptırmayı amaçlar. Bu Erdoğan'ın en büyük gücüdür. MİT'in, emniyetin ve sözde gazetecilerin bazı kişilerle ilgili oluşturduğu dosyaları hazır olarak alır, sonra bunları günü gelince açar. O yüzden bu süreçlere gelmedik mi? Eşlerinin korkuları yüzünden ülkesini satan bürokratlar gördük. Çocuğuna makam sağlamak için vatanını harcayanlara tanık olduk. Para için ajanlık yapıp ülkesini tehlikeye atanlara şahit olduk. Açıkları ve günahları yüzünden karakterlerini beş paralık eden kişileri tanıdık. Bunlardan o kadar çok var ki. Günahı ve açığı olmayanları da o günaha itmek için her türlü yöntem deneniyor. İşte Türkiye'de siyaset bu yüzden çok çirkin ve karaktersiz. Herkes herkesin açığı üzerinden operasyonlarını gerçekleştiriyor. Açığı olmayanlar da sistem dışına itiliyor. Siz kontrol edemediğiniz kişileri yanınızda bulundurur musunuz? Hele ki günahlarla bezenmiş bir hayatınız varsa. Net yazıyorum, lafı falan dolandırmadan. Bugün Türkiye'de açığı olmayan, günaha bulaşmamış ve bu günah ve açıkları kayda geçirilmemiş siyasetçi kalmadı. O yüzden bu siyasetin çirkinliğini görünce şaşırmayın. Gerçek maalesef bu. İşte birileri, birilerinin yularını tutup istediği yere savuruyor. Benim gördüğüm de bu.
Plan hazırdı. Amaç Ekrem İmamoğlu'nu sisteme dahil etmekti. 2019'daki Rand Corporation raporunda bunu görmüştük. Rapor Ekrem İmamoğlu'na işaret ediyordu. ABD'nin muhalefete destek vereceği ve İmamoğlu'nun da Erdoğan'a karşı zafer kazanabileceği belirtiliyordu. Cumhurbaşkanı olamayacaksa bile bir şekilde önümüzdeki süreçlerde bunun olabilmesi için yolun açılması gerekiyordu. Fakat Kemal Kılıçdaroğlu İmamoğlu'na karşı bilenmişti. Olası bir Kılıçdaroğlu başkanlığında İmamoğlu'nun siyasi hayatı tehlikeye girebilirdi. Beşli çeteyi arkasına almış olan ve kendi medyasını bile oluşturmuş olan İmamoğlu proje olarak artık hazırdı. Fazla uzatmayalım. Meral Akşener'in bu hamlesi İmamoğlu'nun sisteme dahil olmasını sağladı. Önümüzdeki süreçlerde İmamoğlu'nun nasıl parlatıldığını göreceğiz. Ayrıntıları başka yazılarda yazarız. Meral Akşener'in hamlesinin ikinci sonucuysa HDP'nin halkın tepkisini almadan ittifaka doğrudan katılması oldu. Bugüne kadar CHP tabanının rahatsız olması, İYİ Parti'nin varlığı ve AKP'nin şerrinden uzak durma nedeniyle açıkça HDP ile ittifak yapamayan Altılı Masa, bugün kimsenin tepkisini almadan bir sandalye daha çekti tarafına. Akşener'in ben yokum demesinin hemen ardından HDP desteğini verdi. Siyasi kriz arasında bu durum hiç dikkate bile alınmadı ama toplum hazırlanmış oldu. Akşener masaya döndü ve ilk açıklama HDP yönetiminden geldi. Muhalefetin adayını destekleriz. Kimseden tek bir tepki gelmedi. Sinerji oluşmuş, Erdoğan'ı devirmek birincil ilke olmuştu. Artık HDP de kimseyle kavga gürültü etmeden ittifaka katılmış oldu. Akşener'in hamlesinin bir sonucu da oluşabilecek 3. ittifakın bitmesine sebep olması. Ne Cumhur ne Millet İttifakı diyen ve milli hassasiyeti fazla olan seçmenin Memleket, Zafer, Adalet ve Doğru partilerinin birlikte oluşturabileceği ittifaka sarılması birilerini rahatsız ediyordu. Bir anda bu ittifak da bir çırpıda başlamadan bitirildi. Muharrem İnce, Akşener'in masayı dağıtmasının ardından yepyeni ittifaklar oluşacak artık demesi, Ümit Özdağ'ın Mansur Yavaş için belediye binasında toplanalım çağrısı bu ittifak görüşmelerini sonlandırdı. İnsan bazen soruyor, hani söz konusu vatansa gerisi teferruattı. Ama değilmiş, pamuk ipliğine bağlıymış her şey. İşte Akşener'in masayı dağıtma hamlesi 3. Cumhuriyetçi bir alternatifi de dağıtmış oldu. Yenisi kurulur ama sinerji sağlanır mı bilinmez. Türk siyasetinin fay hatlarıyla oynadılar artık. Kimsenin kimseye güvenmediği, birkaç parti dışında kimsenin ilkesinin kalmadığı bir ortamdayız. 1921 Anayasasını isteyen ve ülkenin bölünmesi umurlarında olmayan Cumhur ve Millet İttifakı aldı başını gidiyor. Cumhuriyetin değerlerini konuşan yok, Atatürk devrimlerine sarılan yok, Türk diyebilecek cesareti gösteren yok, üniter devlet yapısını savunmaya kalkan yok. Artık ilke yok. Operasyonlar tamamlandı. Hedef belliydi ve Türk'ü, Atatürk'ü bu topraklardan silmekti. Bizlerin ilkesi de bu değerlerdi. Bugün ilke konuşan yok. Erdoğan'ı devirmek üniter devletin varlığını korumaktan daha önemli hale geldi. Türk milletinin de algıları iyiliş edildi.
Koca koca adamlar her türlü esir alınmış olan siyasetçilerin arkasında tespih gibi sıraya diziliverdi. El birliğiyle yazık ettiler bu ülkeye. Günahı ve açığı olanları kullanarak bir devleti yıkıyorlar. İlkesiz toplum ve siyaseti de miras bırakıyorlar. Fakat inanıyorum ki ilkesi olanların kazanacağı günler gelecektir. Günahlarıyla esir alınmış siyasetçilere ve onları kontrol eden emperyalistlere tokatı Cumhuriyet diyebilen, Atatürk devrimlerine inanmış, Türk milleti demekten korkmayan gençler atacaktır. Esir edilmişlere karşı tam bağımsız hareket edebilen bizler kazanacağız. Cumhuriyet kazanacak.